Kasa yıkama makineleri dört ana bölümden oluşmaktadır. Ön yıkama, yıkama, durulama, sterilize. Kasa yıkama kapasitesi hız kontrolü sayesinde istenilen adetlerde ayarlanabilmektedir. Saatteki yıkama kapasitesi ürünün kirlilik oranına göre değişiklik göstermektedir. Yıkanacak ürüne göre paslanmaz, plastik ve pirinç nozul kullanılmaktadır. Su ısıtma sistemi isteğe bağlı olarak elektrik rezistanslı, serpantinli ve serbest buharlı olarak imalatı yapılabilmektedir. Müşterinin ihtiyaç analizi yapılarak istenen ölçülerde kasa yıkama makinesi üretilmektedir.